Herkese merhaba. Derince Safiport Limanı'ndayız. İl eş başkanlarımızla buradayız. Kocaeli'yi çok üzen, çok sıkıntıya sokan Derince Safiport Limanı hakkında söyleyeceklerimiz var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Derince Safiport Limanı patronu, Safi Holding patronu Hakan Safi'ye sesleniyorum. Hakan Safi, sen para kazanacaksın diye Filistin'de bebekler bombalansın mı? Hakan Safi, sen para kazanacaksın diye Derince trafiği perişan mı olsun? Kocaeli trafiği perişan mı olsun sana soruyorum. Bunu çok net bir şekilde soruyorum. Neden soruyorum? Çünkü bakın yüzlerce, binlerce tır Safiport Limanı'na her dakika giriş çıkış yapıyor ve bu tırlar çıkıyor dışarıyı mahvediyor. Trafik allak bullak ve bu tırlar trafiği allak bullak etmekte kalmadığı gibi burada bakın görüyorsunuz, Derince Limanı görüyorsunuz arkadaşlar. O arkadaki gemileri görüyorsunuz. Bakın lojistik gemileri var. Zim Lojistik firmasına ait, yani Siyonistlerin hakim olduğu Siyonist Zim firmasına ait gemiler buraya geliyor. Buradan İsrail'e mal götürüyorlar. Biz bunu ispatladık. Geçen gün mecliste de bunu söyledim. Bakın 2 hafta önce buradan Marla Bal isimli bir gemi buradan mal yükledi. Ardından buradan mal yükledi. Ardından Yunanistan'a, daha sonra İsrail limanlarına gitti. Bunu liman trafiği, marin trafikten ispatladık. Yani buradan Siyonist limanlara giden bir trafik var. Ve buradan yapılan ticaret sonucu İsrail'de, Gazze'de bebekler parçalanıyor arkadaşlar. Peki bu Safi Port'un patronu görüyorsunuz burada bakın. Safi Port'un patronu Hakan Safi ne dedi geçen gün? Dedi ki biz güzel para kazanıyoruz. 39 yıllığına burayı kiraladık. Ama bu da yetmez bize. Tesisimizi 3 kat daha büyüteceğiz dedi. 3 kat daha büyüteceklermiş. Ne olacak? Yani neredeyse karşı kıyıya varacaklar ya. Şimdi Derince Belediyesi bunu ispatladı. İçeride arkadaşlar 8 tane ruhsatsız bina var. 8 tane ruhsatsız bina var ve Derince Belediyesi 150 milyon lira ceza kesti. Safiport'un patronu allem etti, kallem etti. Yargıda bu ruhsatsız binalara Verilen cezayı iptal ettirdi. Yürütme durdurdu. Daha iptal de olmadı aslında. O konuda işlem olacak inşallah. Yani apaçık 8 tane ruhsatsız bina yapmışsın. Habire denizi işgal ediyorsun. Ruhsatsız olduğu apaçık ortada. Ve diyorsun ki 3 kat daha büyüteceğim ben burayı. Yani ya denizi doldura doldura neredeyse karşı kıyıya varacak ya. Vallahi neredeyse karşı kıyıya varacak. Böyle bir iş olabilir mi? Bakın tırlar durmuyor. Tırlar durmuyor. Habire giriş yapıyorlar. Ve Safi Port'un patronu Hakan Safi de doymuyor. Yani kardeşim sen İsrail'e bir ton malzeme gönderiyorsun buradan. Siyonistlerle işbirliği yapıyorsun. Sırtını iktidara dayamışsın. Saraya dayamışsın. Buradan Siyonistlere malzeme gönderiyorsun. İşler tıkırında bir sürü para kazanıyorsun. Yetmez. 3 kat daha para kazanacağım diyorsun. Hayır. Hakan Safi, sana buradan sesleniyorum. Sana bunu yaptırmayacağız. Biz parti yönetimi olarak da yaptırmayacağız. Ben mecliste de bunu yaptırmayacağım. Kocaeli halkının menfaatlerini savunacağız ve burada sana bu genişletmeyi yapmayacağız ve bu anda bu yaptığın işgali de yaptırmayacağız. Derince Belediye Başkanı apaçık kaç kez açıklama yaptı Sayın Sertip Gökçe. Diyor ki burada 8 tane ruhsatsız bina var. Bu liman nasıl işler? Ben ceza kesiyorum ama bir el uzanıyor, cezaları durduruyor. Böyle şey mi olur diyor. Ya o el istediği kadar saraya sırtını dayasın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz Filistin'deki bebeklerin hakkını savunuyoruz. Biz Kocaeli halkının hakkını savunuyoruz. Böyle şey olmaz. Kabul etmiyoruz ve parti olarak burada bugün il eş başkanlarımızla açıklama yapıyoruz. Şu hale bakın. Bakın Derince Liman Otoyol projesi neredeyse 20 yıldır yapılamıyor. Tam bir rezalet. Buradan binlerce tır giriyor çıkıyor. Bakın dakika başı tır giriyor çıkıyor. Kocaeli halkı için büyük bir sorun teşkil ediyor ve Hakan Safi'ye bu paralar yetmiyor. Hayır. Hakan Safi, bil ki bu yaptıklarına sessiz kalmayacağız. Bunu çok iyi bil. Mecliste gündem edeceğim. Çevre Bakanlığı'na gideceğim. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Senin o durdurduğun ellere de karşı çıkıp biz gerekeni yapacağız. Tüm takibatları yapacağız. Burada bunu da bilin, çok iyi bilin. Biz Derince Safiport Limanı'nın ruhsatının iptal edilmesi, kapatılması gerektiğini söylüyoruz. Ve bu genişletmeye de karşıyız. Bakın buradan Siyonist Zim firmasının gemileri geliyor. Marla Bal gemisi geliyor. Şu firmaya bakın. Bakın şu hale bakın arkadaşlar.
Kocaeliler olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bir milletvekili olarak burada geldim, bugün bu tespiti yaptım. Yine Siyonist Zim firmasının gemileri buraya gelecek. Tüm Türkiye toplumuna buradan sesleniyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Burada Filistin aktivistleri de açıklama yapıyor. Halkın ruhunu yansıtıyorlar ve bunu kabul etmediklerini söylüyorlar. Derince Safiport Limanı'nın yaptığı hukuksuzluğu, ruhsatsız binalara rağmen yaptığı işlemleri kabul etmiyoruz. Ve bunu her platformda da gündem edeceğiz arkadaşlar. Bugün burada bu açıklamayı yaptık ama sessiz de kalmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz ve Derince Safiport Limanı'nın kapatılmasını sağlayacağız. Çünkü böyle bir hukuksuzluk olmaz. Derince Safiport Limanı bu şekilde devam edemez. 85 milyon adına söylüyorum. Dünyadaki tüm vicdanlı insanlar adına söylüyorum. Soykırıma bomba taşıyan bu limanın durmasını sağlayacağız. Çok net bir şekilde bir şey söylüyorum. Bunu belki belediye başkanının verdiği ceza durduramadı ama biz sivil toplum ruhuyla bunu sağlayacağız arkadaşlar. Derince Safiport Limanı önünden herkese saygılar sunuyorum. Var mı diyeceğiniz Sayın Başkanlarım?
Her şeyi söylediniz.
Çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.